Merhaba arkadaşlar, ben Gamze Karta. Bu da Öykü Karta. Şaka malzemelerini denediğimiz videoya hepiniz hoş geldiniz. Hazır mısın? Öykü! Ah! Öykü! Öykü bıçak battı! Ah! Ah! Battı, çek çek! Ah, çek! Şimdi parmağımı yerinden çıkaracağım. Beni seviyor musun Öykü? Ya bu ne? Dokununca iğrenç. Dokunsana bir kere. Iıı, kurt çıktı içinden. Yine korkacak mısın? Öykü elim kanıyor.
Çıkar, ya çıkar, çıkar dedim.
Hadi o zaman hemen videomuza geçelim. Hangisini açalım? Anne. Ben geldim. Ben senin annenim. Beni seviyor musun Öykü? Ya komik miyim? Korkunç değil miyim? Komik miyim ben? Öcüyüm ben. Sırada yeni şaka malzememiz. Benden korkar mısınız? Korkmanıza gerek yok ki, ben çok tatlı bir canavarım sadece. Hadi o zaman bunu açalım. Nasıl açacağım? Gözlerim çok iyi görmüyor. Hayalet olunca demek ki gözleriniz görmüyor arkadaşlar. Hayalet olmayın. Hayaletler yaşlı mı olur acaba? Göremedim çünkü.
Wait a minute.
Hayaletler yaşlı mı olur acaba? Açıl susam. Açıl. Bakalım içinden ne şaka malzemesi çıkacak. Şaka malzemelerini çok seviyorum. Birini korkutmak bile kolay değil. Bu ne ya? Takılmıyor. Kötü yapmışsınız. Bunu yapanı arayacağım. Öykü! Ah! Öykü! Öykü başım kanıyor. Öykü! Ah! <laughs> İnanmadı. Ya arkadaşlar çok güzel bir şaka malzemesi ama artık Öykü yemiyor. Öykü! Bayılıyorum. Arkadaşlar şaka... Hadi o zaman yeni bir şaka malzemesine geçelim. Sırada harika bir şaka malzememiz var arkadaşlar. Hazır mısınız? Öykü bıçak battı. Ah, ah. Battı, çek çek. Ah, çek. Öykü bayılıyorum. Ben çekiyorum. Ben çekiyorum Öykü. Ah kanıyor. Niye inanmıyorsun ya? Niye inanmıyorsun? Bence çok güzel bir şaka malzemesi. Hadi o zaman hemen yeni videomuza geçelim. Küsme, gel buraya. Küstü. Ağlıyorum. Arkadaşlar şaka malzemelerinin içinden bu çıktı. Ne alaka? Umarım bir şaka değildir. Öykü çok üzülür. Dararam. Neydi bu?
Şaka.
Dönen sakız mı diyordun sen buna?
Evet.
Bunu böyle döndürüyorsunuz arkadaşlar ve sakız geliyor. Ama şaka malzemelerinin arasında ya bunu hediye gönderdiler ya da bu bir şaka. Eğer şakaysa Öykü gerçekten çok üzülecek. Umarım kanlı sakız falan değildir. Hazır mısın? Arkadaşlar bir şey var bunda, ben çok korkuyorum. Geldi.
Kuyulmuş.
Öykü önce ben çiğneyeyim mi? Güvenemiyorum Öykü. Ben bence bu sakız olma, olamaz. Bir dakika önce ben çiğneyeyim. Kanlı falan değil değil mi?
Çok sert.
Niye bunu göndermişler şaka malzemelerinin yanında ben anlamadım. Bu bir şaka mı yani? Ben sevmedim. Sert sakız olabilir mi acaba? Sert sakız diye mi gönderdiler? Çünkü gerçekten çok sert bir sakız. Gayet normal sakız ama çok sert. O zaman sırada yeni şaka malzememiz arkadaşlar. Korkuyorum arkadaşlar. Wow. Oh. <laughs> Nasıl görünüyor? Sevmedim bunu. Konuşamıyorum bunlar varken. Çok kötü. Korkunç mu? Gerçekten bu korkunç muydum? Ama konuşamadığım için kendimi çok komik hissettim. Haydi o zaman Öykü sence şimdi sıradaki hangisi olsun? Bence ben Noel Baba olayım mı? Sırada böyle bir şaka malzememiz var. Bakalım nasıl olacak? Ben bir Noel Baba oldum. Öykü, sakallı Noel Baba oldum. Nasıl görünüyorum? Komik miyim? Komik mi oldum? Gel sakallarımı sev. Baksana çok güzel böyle ak sakallı dede oldum.
Ay.
Aynı dede gibi oldum ya.
Çıkayım mı?
Sevdin mi bunu?
Hayır.
Sevmemiş. Ya sakallı annem olur ya. Böyle annem olur. Anne dediğin güzel olur değil mi aşkım? Anne dediğin bebek gibi böyle yüzlü olur değil mi? Hadi o zaman yeni şaka malzememiz. Her yerim tüy oldu. Harika bir şaka malzemesi var sırada arkadaşlar. Hazır mısınız? Darararam. Size bir sihir numarası yapacağım. Şimdi parmağımı yerinden çıkaracağım. Okus. Fokus. Parmağım yok. Nerede parmağım? Bak koptu. Ya yemedi gene. Sana takar mısın? Senin parmağına takar mısın? Gel sana takalım. Sana takalım. Ya sana takalım artık ya. Bence çok güzel bir şaka malzemesiydi. Bence kandırabiliriz insanları. Sizce sevdiniz mi bu şaka malzemesini? Ben sevdim. Ve sırada Öykü'nün en sevdiği şaka malzememiz var arkadaşlar. Hazır mısınız? Osuruk bombası. Oturuyorum üstüne. Oldu. Arkadaşlar bakın. Çok kötü bir ses ya. Öykü. Sen mi osurdun? Sen osurdun. Sen osurdun. Ya! Koktu. Sen mi yaptın?
Hayır bu.
Bence çok güzel bir şaka malzemesi, birinin altına koyacaksınız böyle. Ve oturduğu anda iğrenç bir koku. Ben sevmedim bunu. Al senin olsun. Bence değmez de yani. Sırada yeni şaka malzememiz var. Hazır mısınız? Ben çok merak ediyorum. Hayır sevmedim. Tüylü şeyleri sevmedim. Sen kendine tak. Kendine tak.
Hani?
Hep bana takıyorsun. Ve sırada harika bir şaka malzemesi arkadaşlar. Bunu ben çok seviyorum. Ama çok korkuyorum. Öykü bu bir kalem.
Hayır, hayır. Hayır, hayır.
Buraya da ince bence. Öykü! Çarpıldım. Öykü elektrik çarptı.
Ya.
Arkadaşlar ucuna değince çarpıyor.
Ya, ya, ya.
Gel gel, ben de çok korktum, gel. Gel, ben de çok korktum. Ben de çok korktum. Ama denedim sadece. Öpeyim. Sen benim için korktun mu? O zaman beni bırakma. Elimi bırakma. Çok seviyorum seni. Sırada senin en sevdiğin şey. Pek sevmezsin ama yiyecek olarak ben severim. Ve sırada çikolatamız var arkadaşlar. Çok güzel bir çikolata. Bir parça almak ister misin? Alıyorum. Ben yiyeceğim. Bir parça koparayım. Elektrik çarptı gene. Yemin ederim ben de başka bir şey sanmıştım. Çekerken elektrik çarpıyor. Aşkım ben de bilmiyordum. Çok korktum. Ben bunu şey sandım. Bunu çıkarıyoruz böyle çürük falan filan bir şey olacak sandım. Elektrik çarpıyor. Yine çarpıldım. Ben niye bugün hep çarpılıyorum? Of.
Şimdi işecek.
Tamam. Arkadaşlar bence çok güzel bir şaka malzemesi. Bu arada ben bile yiyebilirsem herkes yer yani.
Hayır, hayır anne.
Çünkü gerçekten çikolata gibi görünüyor.
Hayır, hayır anne.
Koparırken de elektrik çarpıyor. Ve sırada küp şekerlerimiz. Bunları suya koyacağız. Bakalım nasıl bir şakaymış. Gel deneyelim. Bunları suya koyunca sence ne olacak? Söyleme ya. Arkadaşlar harika bir şaka malzemesi. Bayılacaksınız. Bakın şimdi ne olacak. Acaba sıcak suya mı koymalıydık? Şimdi bunu eriteceğiz. Şununla karıştıralım. Bakalım içinden ne çıkacak. Ama bunu çaya falan koysalar çay siyah olduğu için göremezler.
Anne yeter.
Hii, Öykü bak. Iı, kurt çıktı içinden. Kurtlu. Kurtlu şeker. İğrenç. Ya çok kötü görünüyor Öykü bak. Arkadaşlar bence çok güzel bir şaka malzemesi. Ben eve gidince babamda bunu deneyeceğim. Çay istediğinde bu şekeri vereceğim ve çayında bir sürü kurtlar olacak. Onun için çok kötü. İnşallah içmez ama bence kesinlikle çok güzel bir şaka malzemesi. Ve sırada harika bir şaka malzemesi var arkadaşlar. Fare! Öykü! Bence çok güzel bir korku malzemesi. Bakar mısınız? Çok kötü. Baba bak fare yakaladım falan diye evdekileri kandırabilirsiniz. Ya da böyle yatakta dursun. Gelir gelmez ölmüş bir fare yatağımda görsem kafayı yerim. Sevdiniz mi? Ben çok sevdim. Bence çok güzel. Bu arada çok yumuşak bir dokusu var. Dokununca iğrenç. Dokunsana bir kere. Dokunsana. Dokunma. Ben de sevmedim. Ya başkasına geçelim. Sevdin mi? Ben sevmedim. Çok kötü Öykü. İğrenç. Ve son olarak çok güzel bir şaka malzememiz var. Ne olduğunu bilmiyorum. Beraber göreceğiz şimdi. Böyle bir şey.
Kurt, kurt.
Kurt mu ki? Açalım. Hap arkadaşlar. İçini açacağım. Ya bu ne? Bu ne? Ne çıktı içinden? Bunlar ne? Amacı ne arkadaşlar bunun? Sevdin mi Öykü? Ben anlamadım. Nasıl bir şaka malzemesi ya? Sizce nasıl? Ben mi anlamadım? Yorumlara yazın. Bu arada videonun sonuna geldik arkadaşlar. Eğlendin mi? Birazcık korktun. Ama şaka malzemelerine artık alışmış olman gerekiyor. Niye korkuyorsun ki? Bunların hepsi şaka. Şakalandınız. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Anne, anne, denize!
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Denize gidiyoruz.
Bu arada biz bugün oteldeyiz. Otel vlog da gelecek. beş yıldızlı otelde kaldık videosu gelecek. Bir sonraki video kanala abone olmayı unutmayın.
Denize, denize,
Görüşürüz. Bay bay. Öykü'nün kanalında video başlıyor. Hemen oraya gidelim. Hemen görüşürüz. Hadi gidelim, eğlenelim.
denize, denize.
Biz de havuza gidelim. Olur mu? Havuza, havuza, havuza.
Hadi, hadi.
Hadi, hadi, hadi.